Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Şu anda bir parktayız. yedi yaşında kızımı getirmiştim de o parkta şöyle oturuyoruz. Aklıma gelen e, bir cümle var. Zihnimi meşgul etti. Herhalde size de faydalı olur inşallah. O da şu. E, meziyatın varsa hafa turabında kalsın. Ta ki e, ortaya çıkıp eneyi kabartmasın. Yani e, her insan bazı meziyetlerini, bazı kemalatları, hususiyetleri, sahip olduğu şeyleri e, aslında gizli kalması, açığa çıkmasından daha faydalı. Lakin e, lakin bizde öyle değil. Yani ne meziyetimiz varsa onları açığa çıkararak insanlara faydalanabilir düşüncesiyle e, hareket ederek e, ne yapıyoruz? Anlatıyoruz. Lakin o da ne yapıyor? Enemizi devreye sokuyor. Yani nefsimizi devreye sokuyor. Oradan manen e, istifade edilecekse istifade de sathi kalıyor. Yani e, sınırlı kalıyor. O yüzden ne yapmak lazım? E, böyle bir özelliğimiz varsa e, kemalatımız, manevi ilmimiz aslında e, kayıtlı kalması, biraz gizli e, kalması e, hayırdır diye düşünüyorum. Çünkü e, herkes meziyatını, meziyetlerini, hususiyetlerini, özelliklerini afişe ederek, reklama ederek dışarı çıkarmakla hizmet yaptığımızı zannediyoruz. Orada hataya düşüyoruz. Rabbim korusun. Nefis e, daima e, gizlilik perdesinden çıkıp açığa çıkmak ve nefse hizmet ettirmek istiyor. Yani nefse beğeni kazanmak istiyor. Nefse e, alkış toplamak istiyor. Yani Allah için değil de daha doğrusu e, Firavun olan ilah, yani nefsini ilah olarak kabul edenler diyor ya, e, ilahı heva, yani hevasını ve arzusunu e, ilah yapanlar Allah muhafaza o gruba girmemizi e, sağlıyor. E, mümkün mertebe e, sahip olduğumuz meziyetlerin Allah'tan geldiğine, Allah'ın bir ilahi bir hediyesi, mevhibesi, e, vehbi olduğunu kabul edip e, şükretmek lazım.
E, yoksa nefsimize bir basamak, nefsimizin e, bazı hazlarına e, vesile yapmak gerçekten bu dünyada e, Allah için yapacağımız işleri, amelleri, fiilleri nefsimiz adına yapmış oluruz ki tehlikeli. Allah bunlardan cümlemizi, yani müminleri korusun değerli kardeşlerim.